Evet, Albania, Arnavutluk'tan da artık bu şekilde çıkmış olduk. Bir problem yok. Sadece aşı kartımı sordular. Şimdi araç bekleyeceğim. İşkodra'ya doğru gidip oradan bekler miyim bilmiyorum. Prizren'e doğru geçeceğim. Evet, artık Welcome to Albania yazılarını görmeye başladık. Diyorum Türkiye'den geliyorum. Diyor hemen otobüs ayarlayalım falan. Arayayım otobüs falan, onu demeye çalışıyorlar. Yarım lan Anadolu çocuğu. <laughs> Böyle de Albania'da otobanlarda 110, normal yollarda 90, şehir içi 80 değilmiş, 40'mış. 40 ne be? Evet, Skadar Gölü. Sınır. Aklıma bir şey geldi ya. Doğu turumdayken Iğdır'daydım. Kendime soruyordum. Yiğit, senin Iğdır'da ne işin var? Otur oturduğun yerde. Aynı sınırda böyle geziyordum, Ermenistan sınırında. Ulan benim Montenegro'da ne işim var ya? Ben ne yapıyorum burada ya? Skadar Gölü neymiş ya? I want to go to home. Ne yapayım, ben de sıkıntımı böyle atmam lazım. Belki şu tır götürür beni Prizren'e doğru. Çok sıkıntılı bir yerde bekliyorum. Sıkıntılı olmasının sebebi de araçlar çok nadir geliyor ve sınırdan geçmeleri bir 5-10 dakikaya alıyor her bir aracın. Saat 12'ye 20 var. Umarım çok beklemem yani. Umarım bir saat içerisinde buradan ayrılırım. Tek bir araç bulmam lazım. Şu an burası hiç iyi bir nokta değil. Yiyin kuzum, yiyin. Yiyin, iyice yiyin. Acı kalmayın. Evet, Tirane, Şkoder. Az kaldı. Bekliyoruz. Evet, Trajan abiyle şu anda Leş yolundayız. Sınırda beni aldı sağ olsun. Kendisine teşekkür ediyorum. Şkodra'ya geçtikten sonra Leş şehri var. Oraya geçeceğiz. Oradan sonra otoban başlıyor Prizren'e. Otobandan Prizren'e araç bekleyeceğim. Bu akşam direkt Prizren'e gitmek istiyorum. Arnavutluk'ta beklemeyeceğim. Buranın şöyle bir sıkıntısı var ki havaalanın, niye hep aklıma havaalanı geliyor? Sınır kapısından geçtiğinden beri herkes para istiyor. Paran varsa götüreyim seni diyor. İşte yani ne kadar leki bilmiyorum. 2-3 leki bir şeyler söylüyorlar ama böyle Mercedes, herkes de böyle eski model o Mercedes tipinden böyle gözlükler falan. Enteresan bir yer. Yani açıkçası birazcık gıcıklandım. Belki şehrin merkezi güzeldir ama zaten göreceğim bir tek İşkodra vardı ama onu da es geçmek istiyorum. Gerçekten yoruldum. Şimdi yakın zamanda Leş şehrine varıp oradan sonra otobandan umarım bu akşama Prizren'e varırım.
Osmanlı İmparatorluğu'ndan ayrılan son Avrupa ülkesi 1. Balkan Savaşı'nda Arnavutluk olmuştu. Arnavutluk'un Osmanlı açısından önemi tabii ki büyük. Evet, ilk karşımıza çıkan şehir Koplik oldu. Buradan transit geçerek Koplik'ten sonra İşkodra şehrine gireceğiz. Buralar artık İşkodra Gölü'nün yanında bulunuyor. Gölün yanındayız ama hava çok sıcak, yakıyor. Yani Hırvatistan sahiline ulaştığımdan beri, Rijeka'ya ulaştığımdan beri böyle bir sıcakla karşılaşmamıştım. Ama şimdi karşılaştım. İyi ki de o kadar beklemedim. Yolculuk devam ediyor. Şunu söyleyebilirim ki her 3 arabadan biri Mercedes veya Volkswagen. Ama genel olarak Mercedes. Yani bir de Mercedes'in yeni modeli de değil. Eski model. Eski model 2095 model Mercedes'leri toplamışlar. Arnavutluğa vermişler. Tüm herkes ondan kullanıyor. Ben anlamadım ya. Fakirliği görebiliyorum. Yani küçümsemiyorum ama herkes hep eski model araç kullanıyor. Böyle çok nadir üst model araç görüyorum. Bakın Mercedes Jeep'lerin de eski modeli, Volvo'nun da eski modeli. Şöyle bazen bir Audi geçiyor. Yani bak şu araçlara bakarsanız hepsi eski model. Arnavutluğun iyi durumda olduğunu zannetmiyorum yani. Belki Tiran'da işler değişir başkentte ama burada hiç iç açıcı bir görüntüye sahip değil. İşkodra özellikle sahilleriyle de meşhur. Kosova'dan, Makedonya'dan sırf denize girebilmek için buralara İşkodra'ya kadar gelen bile var. Şu anda da gördüğünüz gibi İşkodra'nın merkezine girmiş bulunmaktayız. Şöyle de küçük bir tarih bilgisi vermek istiyorum ki İşkodra içerisinde yaşayan Müslüman halk Arnavutluğun bağımsızlığından sonra Anadolu'ya göç eden son Osmanlı vatandaşlarıdır. Şu anda gördüğümüz Rozafa Kalesi de aslında antik çağda İliryalılar zamanında yapılmış bir kale. Fatih Sultan Mehmet de Arnavutluğu fethettikten sonra İşkodra'da bu kalede kendisine ait de bir cami yaptırmış içerisine. Evet, Lez şehrine geldik şu anda. Buradan sonra artık otobana bağlanacağız. Ben ineceğim ama şu anda Lez şehrinden çıkmayı bekliyoruz. Birazcık kalabalık. Hava da oldukça sıcak.
Evet, otobanın girişine geldik. Yollar buraya kadar kötüydü. Tek şerit git gel. Burada yollar iyileşiyor. Burası artık Tiran'a doğru gidiyor. Ben de şuradan otobana çıkacağım. Prizren'e, Kosova'ya doğru giden birini bulacağım. Son araç. Hadi bakalım Prizren. Bekliyoruz artık. Bir gidelim bakalım. Yol ayrımına geldim. Şu anda araç bekliyorum. Şu karşıda yazıyor. Milot 5 kilometre, Resen 26, Morine 116 kilometre diyor. Sınır kapısı olması lazım Morine. Bakalım oraya doğru gitmeye çalışacağım. Bir durdu bakalım, gidiyoruz. Bir soralım nereye gidiyormuş. Evet, 10 kilometre sonra duracakmış kendisi. Otobüs bekle dedi. Bakacağız artık otobüs mü yoksa araç mı? Önce bir adam durdu. Bir 10 kilometre geldim buraya. İki genç getirdi. Sonra bir adam durdu. İşte param varsa alırım dedi falan. Burada herkes para istiyor arabalara binerken. Arnavut parayı gördü mü direkt atlıyor. Evet, saatimiz şu anda 3. Gelti abimizle şu anda sınıra doğru gidiyoruz. Beni kendisi yoldan aldı. Sınıra kadar bırakacak. Zaten Arnavutluk Kosova sınırından sonra Prizren hemen hemen bir 15-20 kilometre uzaklıkta. Şu anda yolculuk devam ediyor. Bir sıkıntı yok. Arnavut doğumlu, İngiltere'de çalışan, taşımacılık işiyle uğraşan Geltian abi sağ olsun beni 107 kilometre götürdü. Normalde sınıra kadar gitmeyeceğini ama sırf benim için gideceğini söyledi. Ve Kosova Arnavutluk arasındaki bu yollar temizdi. Hoşuma gitti. Özellikle çift şerit git gel, viyadükler olsun, gerçekten bakımlı yollardı. Benim çok hoşuma gitti. Sağ olsun çekemesem de benim karnımı doyurdu. Özellikle peynirinden, etinden, sen Müslümansın, domuz eti yok zaten burada, problem yok dercesine. Keşke o anları da çekebilseydim ama çok açtım maalesef. <laughs> O anları çekememiştim ama yolculuk çok güzeldi, çok rahattı, beni besledi sağ olsun. Hoşuma gitti. Kendisiyle de zaten iletişimimiz devam ediyor. Sınıra kadar Arnavutluk'ta böyle bir insanla tanışmam, Arnavutluk insanına karşı ön yargımı biraz olsun götürdü. Güzel insanlar hala varlar.
Geltion abi aynı zamanda bu bölgelerde doğmuş bir insan ve bu çevredeki tepelere, bayırlara da çok fazla çıktığını söyledi. Karşıda gördüğünüz ismini unuttuğum tepeye de çok fazla çıktığını söyledi. Buralara gayet hakim birisi. Geltion abinin büyük babasının ismi İdrisi. Taşımacılığa da onun ismini vermişler. Bir Osmanlı torunu olduğu buradan belli oluyor.
Bir sınır videosundan daha beraberiz. Abimiz beni Kosova sınırına bıraktı şu anda. Arnavutluk Kosova sınırındayım. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Vallahi yedirdi, içirdi, doyurdu. Karnımızı sınıra doğru yürüyorum. Bakalım ne olacak. Umarız bir problem olmadan Prizren'e varabilirim. Hayırlısı, giriyoruz. Resmi olarak Kosova sınırındayım. Güzel oldu. Geçtik. Bir sıkıntımız yok. Arka taraf aynen şöyle güzel gözüksün canım. Güneşten kötü gözüküyor. Prizren'e doğru gidiyorum. Bir sıkıntı çıkmadı. Burada çoğu insan Türkçe konuşuyormuş. Türk insan çok fazlaymış. Karşılaşacağız bakalım. Umarım kimi görürsek bir merhabalaşalım, özledik. Prizren'e hoş geldik. Kosova'ya hoş geldik aslında. Şimdi Prizren'e doğru araç bekleyeceğim. Bir sonraki sınır videosunda görüşmek üzere.